Merhaba arkadaşlar, ben Kamil Uğraş Türkoğlu. Bugün yeryüzünün görünmez sınırlarını, yani dünyanın iklim atlasını keşfedeceğiz. Ekvatordan kutuplara uzanan bu yolculukta sıcaklık, yağış ve rüzgarın sadece coğrafyayı değil, bizzat hayatın kendisini nasıl şekillendirdiğini göreceğiz. Hazırsanız atmosferin derinliklerine doğru keşfimize başlıyoruz. İklimleri anlamak için onları üç ana kuşakta topluyoruz. Bu sınıflandırma, güneş ışınlarının düşme açısı ve buna bağlı oluşan sıcaklık kuşaklarına göre belirlenmiştir. Sıcak kuşakta ekvatoral, savan, çöl ve muson iklimlerini, ılıman kuşakta Akdeniz, okyanusal ve karasal iklimleri, soğuk kuşakta ise tundra ve kutup iklimlerini inceleyeceğiz. Her kuşak kendine has bir biyolojik çeşitliliğe sahiptir. Yolculuğumuza güneşin etkisini en saf haliyle hissettirdiği tropikal bölgeyle başlıyoruz. Burada güneş ışınları yıl boyu dik açıyla geldiği için yıllık sıcaklık ortalaması yirmi santigrat derecenin üzerindedir. Mevsimler arası sıcaklık farkı yok denecek kadar azdır. Yani bu bölgede kış mevsimini asla göremezsiniz. Sıcaklık ve nemin bu sürekliliği yeryüzünün en canlı ekosistemlerini besler. Amazon ve Kongo havzalarındayız. Sıcaklık yıl boyu yirmi beş derecenin üzerindedir ve kurak dönem yoktur. Her gün yağan konveksiyonel yağışlar boyu altmış metreyi bulan yayvan yapraklı gür yağmur ormanlarını besler. Bu ormanlar şempanze, orangutan, jaguar ve anakonda gibi türlerin evidir. Topraklar ise aşırı yıkanmış, mineralce fakir kırmızı renkli lateritlerdir. Ekvatoral bölgeden uzaklaştıkça karşımıza savan iklimi çıkar. Yıllık sıcaklık ortalaması yirmi derecenin üzerindedir ancak belirgin bir kış kuraklığı yaşanır. Bitki örtüsü, yaz yağışlarıyla yeşeren uzun boylu savan otları ve yer yer görülen şemsiye görünümlü akasya ağaçlarıdır. Burası aslan, zebra, zürafa ve fil gibi safari hayvanlarının ana vatanıdır. Güneydoğu Asya'da yaşamın kaynağı muson rüzgarlarıdır. Yazın denizden esen rüzgarlar dünyanın en yüksek yağışlarını getirir. Bitki örtüsü kışın yaprak döken gür muson ormanlarıdır ve en tipik ağacı teak ağacıdır. Bu coğrafyada Bengal kaplanı, muson filleri ve dev pandalar bu zengin ekosistemin birer parçasıdır. Nem azlığı nedeniyle dünyadaki en uç sıcaklık farkları buradadır. Gündüz elli dereceyi aşan sıcaklık gece sıfır derecenin altına düşebilir. Yağış yok denecek kadar azdır. Bitki örtüsü bünyesinde su tutabilen kaktüsler ve dikenli çalılardır. Develer, çöl tilkileri, akrepler ve çeşitli sürüngenler bu zorlu şartlara en iyi uyum sağlayan canlılardır. Şimdi dört mevsimin tüm renklerinin yaşandığı orta kuşaka geçiyoruz.
Burası tarih boyunca insanlığın en yoğun yerleştiği ve medeniyetlerin geliştiği bölgedir. Sıcaklık ve yağış değerlerinin dengeli olması tarımsal çeşitliliği ve ekonomik faaliyetleri doğrudan destekler. İnsan yerleşimi için en ideal kuşaktır. Zeytin ve turunçgillerin yetiştiği tanıdık bir coğrafyadayız. Yazlar sıcak ve kurak, kışlar ise deniz etkisiyle ılık ve yağışlı geçer. Don olayları burada çok nadir görülür. Karakteristik bitki örtüsü, zakkum, defne, koca yemiş, delice ve lavanta gibi türlerden oluşan kısa boylu, sert yapraklı maki topluluğudur. Bu çalılıkların arasında yaban keçileri, çakallar ve çeşitli kertenkele türleri yaşamlarını sürdürür. Batı rüzgarlarıyla her mevsim yağış alan kıyılarda gür karışık ormanlar görülürken iç kesimlerde deniz etkisi azalır ve yerini step iklimine bırakır. Step bölgelerinde yazlar sıcak, kışlar soğuktur. Bitki örtüsü ilkbaharda yeşeren bozkırlardır. Yavşan otu ve üzerlik otu yaygındır. Bu alanlarda tarla faresi, tavşan ve tilki gibi türler yaşar. Denizden uzaklaştıkça karasal şiddet artar. Yıllık sıcaklık farkı dünyada en yüksek seviyededir. Kışlar çok soğuk, uzun ve kar yağışlı geçer. Bitki örtüsü dünyanın en büyük orman kuşağı olan iğne yapraklı devasa tayga ormanlarıdır. Bu dondurucu şartlarda boz ayı, kurt, vaşak ve samurlar hayatta kalma mücadelesi verir. Artık kutup çevrelerindeyiz. Sıcaklığın yıl boyu çok düşük olduğu bu kuşak, Grönland, Antarktika ve Kuzey Sibirya'yı kapsar. Burada tarımsal faaliyetler imkansızdır ve yerleşim çok seyrektir. Doğanın en çıplak ve sert yüzü bu kuşakta karşımıza çıkar. İnsan yaşamı sadece kıyı bölgelerinde ve bilimsel istasyonlarda mümkündür. Tundrada toprak yılın on ayı donmuştur. Sadece kısa yaz döneminde yosun ve likenler belirir. Kutup ikliminde ise sıcaklık hep sıfırın altındadır, bitki yoktur ve zemin buzullarla kaplıdır. Tundrada ren geyikleri ve kutup tilkileri, kutup bölgelerinde ise kutup ayısı ve penguenler bu dondurucu hayata eşlik eder. Yükseklik etkisi enlemden bağımsız olarak dikey bir iklim değişimi yaratır. Her iki yüz metrede sıcaklık yaklaşık bir derece düşer. Bu fiziksel gerçeklik sayesinde ekvatorda bile zirvelerde alpin çayırlarını ve kalıcı buzulları görebilirsiniz. Kar leoparının, lamaların ve kondor kuşlarının yaşam alanı bu yüksek zirvelerdir. Ekvatordan kutuplara kadar incelediğimiz bu kuşaklar sadece rakamlardan ibaret değildir. Onlar sofradaki ürünümüzü, evimizin mimarisini ve kültürümüzü belirleyen yaşamın ta kendisidir. Dünyanın gerçek zenginliği bu iklim çeşitliliğinde saklıdır. Dinlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki konumuzda görüşmek üzere.